Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. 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 Bugünkü dersimizin konusu araya satışı, köklerin ve meyvelerin satışı konusunda ruhsat. Yani araya tabir edilen satış caiz mi değil mi? Hep beraber ona bakalım. Araya evvela ne demektir ve sonra araya caiz mi değil mi ve niye araya ismi koymuştur ve ana sebebi nedir? Evvela hadis-i şerifler. An Zeyd bin Sabit radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rakhasa fil araya en tuba'a bi harsiha keylen. Muttefakun aleyhi. Zeyd bin Sabit Allah ondan razı olsun şöyle rivayet etmiştir. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam araya konusunda hurmaların tahmin edilerek hurmaların tahmin edilerek ölçekle satılmasına ruhsat verdi. Ve li muslimin rahhase fil ariyeti ye'huzuha ehlul beyti bi harsiha temren ye'kulunaha ruteben. Müslim'in rivayetinde şöyledir. Araya konusunda Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ruhsat verdi. İhtiyacı olan aile onu kuru hurma olarak tahmin eder, yaş olarak da yer. Ve subhanallah. Arayanın asıl ana hedefi nedir? Araya bakın, sözlükte hurma ağacı demektir. Aslında hurma ağacının kendisini değil de meyvesini hediye etmek demektir. Mesela peki bu ne zaman hediye edilir? Özellikle Arapların örf ve adetlerinde kuraklık ve kıtlık zamanlarında Araplar bunu yaparlardı. Koyun veya devenin sütünden faydalansın diye ihtiyaç sahiplerine ikramda bulundukları gibi meyvesi olmayanlara da ağacı kendi mülkünde kalmak üzere meyvesi hediye olarak onlara verirlerdi. Dindeki manasına gelince araya satışının tefsiri konusundaki rivayetlerin farklılığına bağlı olarak mezhepler de araya satışından ne kast edildiğinde ihtilaf ettiler. bir. <clears throat> İmam-ı Azam'a göre araya satışı şudur.
Kişi hurma bahçesinden bir hurma ağacının meyvesini bağışlar. Benim burada yüz tane hurma ağacım vardır. Bir tanesini bir fakire bağışlarım. Diyorum ki üzerinde ne varsa sana aittir. Hurmaların üzerinde ne varsa o ağacın üzerinde. O da o ağacın üstündeki taze hurmayı toplanmış kuru hurma karşılığında bahçe sahibine satar. Der ki bu ağacın meyvesi sen bana hediye ettin. Ben de bunları tekrar sana satacağım. Bunların karşılığında bana kuru, kuru hurmayı ver. Bu mecazi anlamda bir satıştır. Gerçek satış değildir. Yani onlar sana olsun, sen bana biraz, sen bunun bedelinde kuruları ver. Şimdi satış, akit, almak, satmak, meclis falan vesaire şartı vardır. Bu ise bu hurmanın üzerindeki, bu hurma ağacının üzerindeki hurmalar senin olsun. Bunun bedelinde, karşılığında bana kurusunu ver. Çünkü mal sahibi onu temlik etmiş değildir. Dolayısıyla temlik yani almamıştır. Ağacın üzerindedir. Dolayısıyla hakikatte bir teberrü'dür. Yani hediyedir. Burada satış diye bir şey yoktur. Zahiren buna satış denir. Malikiler de böyle tarif ederler. Ancak onlar beş vask ölçek sınırını koyarlar. Derler ki yani bunun da bedeli en fazla beş vask olacak. Beş vaskı geçmeyecek. Bu beş vaskın ölçüsü ise beş kilo mu? Beş avuç mu? Yani beş vask tabiri. İmam-ı Şafii de şöyle tarif eder. Araya satışı kuruduğu zaman beş vasktan daha az olacağı tahmin edilen dalındaki taze hurmayı beş vask kuru hurmaya satmak ve kurusunu o mecliste teslim almaktır. Yani bahçeye girdim, ben fakirim. Birisi bana bir hurma ağacının meyvesi bana hediye etti. Ben de dedim ki bunlar senin olsun. Buna tahminen kaç kilodur? Beş vastır. Beş vasık daha azı veya İmam Şafii'ye göre yani kurusunu bana ver. O da ne yapar? Aynı mecliste hemen o kurusunu verir. Benim orada işim biter. Yani ben o hediyeyi almışım. Zahirde bir satış, hakikatte ise teberrüdür. İmam-ı Şafii dalındaki yaş üzümü kuru üzümle satmayı da araya satışına kıyaslamıştır. Yani ya hurma da olur, üzüm de aynı şekilde olabilir İmam-ı Şafii'ye göre. İmam-ı Ahmed bin Hanbel de buna benzer bir tarif yapmıştır. Ancak o da bunun caiz olmasına yaş hurmaya ihtiyacı olup parası olmayana satmak şartını gösterir. Yaş hurmaya ihtiyacı var. Ama parası olmayan birisi ne yapacak? Onu ne yapacak? Satacak. Yani hediye edecek. Evet.
Bu hadisten çıkarılan hükümlere bakalım. Birincisi, mezhep imamlarının araya tariflerine baktığımızda Ahmed bin Hanbel'in tarifinin hadise daha yakın olduğunu görürüz. Ancak o da arayayı hurma ağacı diye açıkladı. Hurma ağacının meyvesinin hediyesi diye açıklamadı. Allah, hurma ağacı. E tabii ki diyor ki zikri müşebbeh, yani kast müşebbehu bihi. Evet. Yani ağacı zikreder ama kast nedir? Ağaç değildir, belki ağacın meyvesidir. Sanki o bunu asıl kullanımından sonra bu şekilde kullanılmış diye düşünmüş. Ahmet bin Hanbel'den sonra Ebu Hanife ve İmam-ı Malik mezhebi gelir. Bu ikisi arayayı lügattaki manasına göre tarif etmeleri ve yukarıda açıkladığımız ruhsatın manası açısından hadise daha yakındır. Çünkü ruhsatın taşıdığı özürün manası bu, bu meselede onların anlayışına göre tam mevcuttur. Özrün anlayışı neydi? Ne dedik? İşte yani adamın ihtiyacı vardır, ihtiyaçtan dolayı. Ancak onlar da arayayı anlamada ihtiyacı olan şart budur. Aile onu kuru hurma olarak tahmin eder. Taze olarak da yer. <clears throat> Şeklinde tefsir eden Müslim hadisinden uzaklaşmışlar. Çünkü muhtaç aileler onların mezhebine göre taze hurma yerine kuru hurma alıp yerler. Muhtaç aileler. Evet. İmam Şafii'ye gelince araya satışını en geniş tutan odur. Taze hurmanın beş veskten az olmamasının ötesinde bir şart getirmemiştir. Yani İmam Şafii mezhebine diyor ki bu caizdir ancak beş veskten da yani az olacak, daha fazla olmayacak. Mevcut hadislerin mutlak ifadesi onu destekliyor. Sanki bu miktar fakirlik ölçüsüdür ki zekat nisabının altındadır. Mesela zekat nisabı nedir? Zekat nisabı şudur. Beş vusk. Mesela diyor ya, biz diyoruz ki mesela buğdayda eğer Allah tarafından eğer yani yağmurunu, yağmuruna iktifa eden bir ekin varsa on tenekeden bir teneke. Eğer sulama ise evet yirmi tenekeden bir teneke. Yani zekat gibidir bu da. Yani buna benzer. Ruhsat verilişindeki asıl sebep olan özün manasını dikkate alarak bakacak olursak bu üç mezhebin görüşlerinin doğru ve kuvvetli olduğunu ve arayaya verilen manaların hepsini doğru kabul etmeye engel olmadığını görürüz. <clears throat> İkinci olarak da bilindiği gibi taze ve kuru hurma faiz cereyan eden mallardandır. Birbirleriyle değiştirilmeleri ancak peşin ve eşit oldukları takdirde caiz olur, yoksa değil. Halbuki bu hadiste eşit miktarda olmaları konusunda tahmin yeterlidir. Sade, eski, daha önce biz ne diyorduk? Yani satışta, alışta, satışta kesinlikle tahminle satış yasaktır. Niye? Fazlalık vardır. Ama burada ise diyor ki bu ruhsat verilmiştir. Tahmin edilir. Yani ağacın üzerindeki beş kilo varsa sen beş kilo kuruyu ver. Bu da bu nedir? Tahmindir. Niye? Çünkü burada ne vardır? Teberrüdür. Hediyedir. Çünkü ruhsat sadece eşitliktedir. Teslim ve tesellümde ruhsat vermemiş. Dolayısıyla kabz vacip olarak kalmıştır. Neden? Çünkü burada gerçek bir satış değildir. Belki mecazi bir satış burada vardır. Üçüncü olarak da kuru hurma verip taze hurma alma konusundaki ruhsat ancak taze hurma dalında olduğu takdirdedir. Toplanmış olursa üç mezhebe göre caiz değildir. Çünkü ruhsata sebep olan özür kalkmıştır. Bu sebeplerinden biri de mevsimi boyunca taze hurma yemektir. Halbuki meyve toplanınca taze diye bir şey kalmaz. Cenab-ı Hak evet bu dersleri okuyup anlayıp istifade edip faydalı olan müminlerde eylesin bizleri. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.